El-Mukit Celle Celaluhu, denizdeki, karadaki ve havadaki bütün varlıklara, beden ve ruhların gıdalanacakları gıdasını yaratan ve bunları beden ve ruhlara ulaştıran Yüce Allah'tır. Hatta anne, karnındaki ceninin rızkı dahi onun tarafından düşünülüp karşılanmıştır. O, hiçbir gayret ve çaba sarf etmeksizin kordon sayesinde ihtiyacı olan tüm besini doğrudan annesinden alır. Hikaye: Anne rahmine düşen ikiz kardeşler önceleri her şeyden habersizdi. Haftalar birbirini izledikçe onlar da geliştiler. Elleri, ayakları, iç organları oluşmaya başladı. Bu arada etraflarında olup biteni fark etmeye başladılar. Bulundukları rahat, güvenli yeri tanıdıkça mutlulukları arttı. Birbirlerine hep aynı şeyi söylüyorlardı. Anne rahmine düşmemiz, burada yaşamamız ne harika değil mi? Hayat ne güzel şey kardeşim. Büyüdükçe içinde yaşadıkları dünyayı keşfe koyuldular. Öyle ya, hayatın kaynağı neydi? İşte bunu araştırırken karşılarına anneleriyle onları birbirine bağlayan kordon çıktı. Bu kordon sayesinde hiçbir zahmet çekmeden güven içinde beslenip büyütüldüklerini tespit ettiler. Annemizin şefkati ne kadar büyük. Bize bu kordonla ihtiyacımız olan her şeyi gönderiyor. Artık aylar birbiri ardınca geçiyor, ikizler hızla büyüyor, diğer bir deyişle yolun sonuna yaklaşıyordu. Bu değişiklikleri hayretle gözlemlerken bir gün gelip bu güzelim dünyayı terk edeceklerinin işaretlerini almaya başladılar. Dokuzuncu aya yaklaştıklarında bu işaretleri daha kuvvetli hissetmeye başladılar. Durumdan telaşlanan ikizlerden birisi diğerine sordu. Neler oluyor? Bütün bunların anlamı nedir? Öteki daha sakin ve aklı başındaydı. Üstelik bulundukları bu dünya çoğu zaman ona yetmiyor. Duyguları daha geniş bir alemi arzuluyordu. O cevap verdi. Bütün bunlar bu dünyada daha fazla kalamayacağımız anlamına geliyor. Ve ekledi. Buradaki hayatımızın sonuna yaklaşıyoruz. Kardeşi, ama ben gitmek istemiyorum, hep burada kalmak istiyorum diye haykırdı. Diğeri, elimizden gelen bir şey yok. Hem belki doğumdan sonra hayat vardır. Kardeşi, bize hayat veren kordon kesilirse nasıl hayatta kalabiliriz söyler misin bana? Hem bak bizden önce başkaları da buraya geldi ve sonra da gittiler. Hiçbirisi geri gelmedi ki bize doğumdan sonra hayat olduğunu söylesin. Hayır, bu her şeyin sonu olacak diye cevapladı. Bütün bunları söyledikten sonra ekledi. Hem belki de anne diye bir şey yok. Diğeri, olmak zorunda, buraya başka türlü nasıl gelmiş olabiliriz, nasıl hayatta kalabiliriz ki diye itiraz etti. Sen hiç anneni gördün mü diye üsteledi öteki. O belki de sadece zihin, zihinlerimizde var. Bir annemiz olduğu düşüncesi bizi rahatlattığı için onu belki de biz uydurduk dedi. Böylece anne rahmindeki son günleri derin sorgulamalar ve tartışmalarla geçti. Sonunda doğum anı geldi çattı. İkizler dünyalarını terk ettiklerinde gözlerini başka bir dünyaya açtılar ve sevinçten ağlamaya başladılar. Çünkü gördükleri manzara hayallerinin bile ötesindeydi.